Herkese yeniden merhabalar. Saç uçlarımızın kırıklarını onaracak yağ tarifi vereceğim sizlere. Yılan yağı ve Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Şöyle gösterelim. Şu yılan yağını ben Tatşen bayilerinden alıyorum bu arada. 10 TL'ye alıyorum 70 milimlik kutuyu. Hem çok hesaplı hem de çok yararlı buldum ben. Şöyle yarı yarıya kullanacağım. Şu boş şişeye boşalttım. Yarısına gelecek şekilde. Huni olarak da şöyle bir ıslak mendil paketini kullanmak durumunda kaldım. Hindistan cevizi yağımı da üzerine ekliyorum. Şöyle boşaltıyorum. Birebir oranda karıştırıyorum. Bu kadar. Hem çok basit hem çok kolay bulunan malzemeler. Hem de gerçekten çok faydalı. Saç uçlarını gerçekten, kırıklarını gerçekten onardığını kendi gözlerimle gördüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim ki herkes yararlanabilsin. İşlem şu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.